Buraya doğru alabiliriz röportaj için çok kısa. İpek Hanım. Evet, mükemmel bir lansman.
Merhaba.
Neler söylemek istersiniz?
Evet. Çok güzel bir marka, çok güzel bir gece olacağına hiç şüphem yok.
Hı hı.
Çok heyecanlıyım. Süslendik, püslendik, geldik.
Çok şıksınız bu arada siyahlar içerisinde.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bir yandan da sorayım, araba tutkunuz var mı böyle o tarz bir eğiliminiz?
Yani araba kullanmayı çok seviyorum ama müthiş hakim değilim galiba.
<laughs> Aha. Hı hı. Siz neler yapıyorsunuz peki? Projeleri soralım. Ekranlarda görmeyi çok özeli sevenleriniz sizlere.
Evet, yavaş yavaş geri döneceğim. Şimdi ocak işleri için görüşmeler başlıyor.
Hı hı. Süper.
Yazın bir iş yaptım, küçük.
Hı hı. Tatlı.
Şimdi biraz dinleniyorum.
Hı hı.
Döneceğim geri.
Bir yandan da çok mutlu giden bir birlikteliğiniz vardı. Tabii ki de nazar mı değdi diyelim artık. Çok da beğeniliyordunuz ve çok da beğendiriliyoruz.
Geçmiş de olsun aynı zamanda.
Geçmiş olsun aynı zamanda. Neler söylemek istersiniz konuyla ilgili?
Teşekkür ederim, sağ olun. Yani bitmesi gerekiyordu, bitti diyeyim. Böyle bir gecede konuşmak istemeyeyim.
Hı hı.
Zaten çok da konuşacak bir şey yok. Açıklamamı da yapmıştım.
Hı hı.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki o zaman çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Geçmiş olsun tekrardan.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun.
Tekrardan sağ olun.
Kendinize iyi bakın.